üç yüz bin kapasitesi olup beş yüz bin konutluk imar yeri var şu anda burada. Çorlu da hakeza öyle. Yani büyüme daha kontrollü, daha ihtiyacı dönük olmalı bence. Ee, şimdi tesisimizin Çorlu halkına bir halk sağlığını olumsuz etkileyecek hiçbir şey olmadığını burada e, sizlere garanti verebilirim. Bunu sadece kişisel bir garanti değil, bunlar bilimsel olarak tüm hesaplamalarla ortaya konmuş durumda. Zaten e, bir koku, bir e, halk sağlığını tehdit edecek yeraltı sularına bir şeyin karışması ve benzeri konular söz konusu değil. Tesisimizin içinde kendi arıtma tesisi de var. Arıtmadan arıtılmış çıkan çöp sızıntı suları ayrıca beş kilometrelik bir hatla Çorlu girişindeki kanalizasyon hattına bağlandı. Oradan da tekrar Çorlu arıtma tesisinde, ileri biyolojik arıtma tesisinde bir tekrar daha arıtılıp ondan sonra e, tamamen bertaraf edilmiş oluyor. Yani tesisimizin halk sağlığına hiçbir şekilde olumsuz etkisi olmadığını ve olmayacağını düşünüyoruz. Çalışmalarımız önünde.
Tesis devrede mi Çorlu'daki?
Çorlu'daki tesis devrede, evet.
Yani ÇED raporu iptal edildi ama halen çalışıyor.
Tabii Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın izniyle biz çalışmaya devam ediyoruz. Ee, bizim Çorlu tesisimiz gibi, işte barajlar gibi, elektrik üretim tesisleri gibi durdurulması mümkün olmayan, telafisi olmayan sıkıntılara yol açabilecek tesislerde Çevre Şehircilik Bakanlığı bu konu, bu gibi ÇED raporunun iptali dava süreçlerinde müsamaha gösterip onay verebiliyor. Bu kapsamda bizim Çorlu tesisimiz çalışmaya devam ediyor.
Edecek de diyorsun.
Tabii kesintiye uğratmam mümkün değil. Benim çöpleri koyacağım ve çalıştırabileceğim hiçbir yer yok başka.
Peki Çorlu Belediyesi'nin gerekçesi nedir yargıya başvurduğunda gerekçe?
Söyledim ya, diyor ki siz ÇED raporunuzda endüstriyel atıkları da kodlamışsınız. Tesise kabul edilebilecek.
Hı, sadece bunu.
Bize dendi ki sadece evsel atık alınacak buraya. Bunun içerisinde, kodların içerisinde endüstriyel atıklar da var dediler ve onların çekincesi buranın yeni bir e, ekolojik enerjiye dönüşür mü diye bir çekinceleri var anladığım kadarıyla.
Önce de anlaşmada evsel atık olarak anlaşıldığı büyükşehirle söylendi.
Bunun hayır, bakın tesisimiz hala evsel atık. Endüstriyel atık biz orada depolamayacağız. Herhangi bir işleme tabi tutmayacağız. Biz evsel atığın, bakiye atığının içerisine karıştırıp bunu yakıt olarak üreteceğiz. Ve olduğu gibi de çıkıp zaten kamyonlara yüklenip gidecek bu. Yani bildiğiniz o tesis içerisinde
Anlaşılan orada bir hatanız var. Kodlarken, kodlarken o e, rapora.
tesis sorumlularından aldığım bilgiye göre söyleyeyim. Bu hani birebir şahit olduğum veya benim görüşmem değil. Tesis sorumlularının anlatımı şöyle. Ahmet Bey tesise iki sefer geldiğini, gezdiğini, çok beğendiğini, evet çok beğendiğini, böyle olduğunu bilmediğini söylemiş.
ÇED iptalden sonra yani, değil mi? Evet.
Ama bu benim tesisi işleten arkadaşlarım
Yani Ahmet Sarıkurt tesise gelip itiraz ettikten sonra beğendiğini dile getirmiş.
söylemiş, öyle söylediler bize.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.